Inflow Awards en iyi TikTok influencer'ı alkışlarınızla Cemre Solmaz'a gidiyor. Bravo Cemre.
<chuckles> Merhabalar.
İşte geliyor. Buyur, bu ödül senin Cemre.
<chuckles> Çok heyecanlıyım gerçekten.
<laughs> Heyecanlı mısın?
Ödülümü alamıyorum heyecandan.
Al al. Al, al ve o hak ettiğin ödül konuşmanı şu kameraya doğru.
<chuckles>
Ya bir ödül konuşması hazırladın mı? Hazırlamışsındır.
Hazırladım, hazır <chuckles>
<laughs> Sen tamamen durdun. <laughs> Çok güzel.
Durdum.
İşte çok bu heyecanı seviyoruz.
Evet. Ya ilk ödülüm ya şimdi bir de. O yüzden belki de.
İlk mi?
Evet.
He, hem ilk aldın ödül.
TikTok'tan daha önce iki ödül almıştım ama hani bu şekilde bir organizasyon içerisinde aldığım ilk büyük ödül diyebilirim.
Hı.
O yüzden benim için çok önemli ve anlamlı.
Anlamlı. Ağlayacak mısın?
Hayır, ağlamayacağım.
Neden ama ağlasana.
Ağlayayım mı?
Evet ya, ilk ödül sonuçta.
Hayır, ağlayamam.
Bir, bir hafif gözlerin dolu böyle şey yapsa TikTok'ta ne döner o video?
Gülmem. <chuckles>
Öyle bir şey yap.
TikTok'u takip ediyorsunuz.
Tabii canım, benim de hesabım var.
<chuckles>
TikTok'u takip ediyorum. Oradaki mizah, oradaki insanların yaptığı şeyleri bazen anlıyorum, bazen anlamıyorum ama elimden geleni yapıyorum TikTok'u anlamak için.
Evet, TikTok birazcık değişik bir dünya, farklı bir dünya ve bu dünyada yaklaşık iki senedir varım ve iki senedir emek veriyorum.
Hı hı.
Başladığım günden beri hep farklı ve kaliteli olmak istedim. Hep uğraştım. Ee, günde bazen on video attığım bile olmuştu hatta.
Hı.
Şimdi tabii ki de biraz daha sayı olarak azalsa da sebebi, e, farklı platformlarda da artık bir şeyler yapmaya çalışmam.
He, şimdi TikTok'tan sonra diğer yerleri de deniyorsun, öyle mi?
Tabii ki de TikTok'ta artık, e, şöyle neredeyse altı milyon takipçim var.
Hı.
<chuckles> Ve Türkiye'de ilk beş içerisindeyim neredeyse ve bu benim için çok çok güzel bir şeydi.
altı milyon çok iddialı bir rakam abi. Hı hı.
Bu ödülü almak da bana çok gurur verdi çünkü onca insanın, onca emek veren arkadaşımın arasından sıyrılarak bu ödüle layık görülmek benim için gerçekten çok önemliydi. Bu ödülü hem kendim adına hem de onların adına alıyorum diyeyim.
Bravo be.
<chuckles>
Heyecanlı girdin ama ne aktın biliyor musun?
Ben <chuckles>
Cümleyi kurdun, rakiplerine teşekkür ettin, sana yardımcı olanlara teşekkür ettin.
Tabii ki de.
Bir ekiple mi çalışıyorsun?
Yardımcı.
Nasıl yapıyorsun? Videoları nasıl çek üretiyorsun?
Ee, şöyle, tabii ki de ekip arkadaşlarım var. Aynı zamanda, e, kendi başıma da çekiyorum.
Hmm.
Değişiyor. Tek videolarım ayrıdır, grupla çektiğim videolar ayrıdır.
Hı hı.
Farklı farklı içerikler üretmeye çalışıyorum elimden geldiğince.
Evet, yani şimdi tabii TikTok biraz daha şu an en son hayatımıza giren mecra ve hani hakikaten anlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Orada ne yapıyorlar diye bir ara işte bir linç yiyordu, şimdi bir, bir popüler oldu. Yani orada e, hakikaten kendini korumak, yani doğru bir şekilde içerik üretmek ve böyle ödül almak kolay değil. Gerçekten e, o farkı nasıl yarattın?
Evet. Şöyle söyleyebilirim, gerçekten çok kötü zamanlar geçirdim. Çünkü TikTok diğer uygulamalara göre baktığınız zaman en çok insanların ön yargıyla yaklaştığı uygulamadır.
Hmm.
Çünkü, e, nasıl diyeyim, e, diğer uygulamalara göre insanlar burayı daha cringe adıyla yargılayarak sürekli olarak ithamlarda bulunur, bulundular.
Hmm.
Ama şu anki gündeme baktığınız zaman Çok büyük isimler. Yani gerçekten çok çok büyük isimler.
Hı.
Şu anda bu uygulamaya gelerek e, uygulamayı insanların gözündeki o ön yargılarını kırmaya uğraşıyorlar.
Evet, ben de ben de o yüzden geldim.
Ben iki senedir uğraşıyorum. İki senedir insanlar.
Evet, ben de.